Efendim merhaba, yine yeni bir analize karşınızdayım. Beyefendi 26 yaşında, baskın el sağ. Öncelikle belirtmek isterim ki eğer siz de böyle bir analiz yaptırmak istiyorsanız videonun açıklama kısmından detayları görebilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Analize başlayalım. Evet, eldeki en dikkat çekici özellikle başlamak istiyorum. Akıl çizgisinin iki tane olması, birinin Satürn'e doğru kıvrılması, diğerinin düz gitmesi. Hafif şöyle bir kıvrımı da var. İçinden gelen bir kader çizgisi de var. Sol ele geldiğimizde sol elde şu şekilde çatallanan bir akıl çizgisi mevcut. Sol elde biraz daha uzun pasif elde, sağ elde tabii ki böyle bir çizgi çektiğimizde kısa kalan bir akıl çizgisi göze çarpıyor ve buradaki önemli belirleyici iki çizgi olması ve birinin Satürn'e doğru yönelmesi. Zihin olarak Satürn'den etkilenmek demek. Bunun artıları da olabilir, eksileri de olabilir. Mesela derin düşüncelere sahip olma, sorgulayıcı, zaman zaman çok karamsar, çok kasvetli düşüncelere sahip olma anlamına gelebilir. Bunlar böyle çok arızalı düşünceler diyemeyiz. Hafif şurada bir ani düşüş var sol elde akıl çizgisine. Yani ufak tefek takıntılar olabilir ama genel anlamda sağ elde yukarıya doğru çizgiler. Ama bu düşünceler kendisini rahatsız eden düşünceler olabilir. Zorlayan, motivasyonunu düşüren, özellikle ızgaralar olması Satürn tepesinde. Bu yine olumsuzluklarda hemen motivasyon kaybına uğrayabileceği anlamına da geliyor. Tabii burada çizginin başlangıç noktası kişinin etkilendiği faktörleri gösteriyor. Etkilenmeye baktığımızda ciddi bir şekilde hayat ve akıl çizginin zincirli devam ettiğini görebiliriz. Mesela burada bir çizgi çektiğimizde yaklaşık yine 22-23 belki şu yaşa kadar ailesinin yanından ayrılmak istemediği, onların güvencesinde, onlarla beraber yaşamak istediğinden bahsedebiliriz. Böyle bir durumda bir güvenlik sorunu veya kendine güvenememe, bağımsızlığını kolaylıkla elde edememe gibi, olgunlaşamama gibi bir durum da olabilir. Özellikle baktığımızda şöyle sızıntı çizgiler genelde biz çok daha erken yaşlarda görüyoruz. Yani bunların biraz kaybolması gerek ele baktığımızda. Genellikle erken yaşlarda dediğimiz gibi bu sızıntıları görüyoruz ve bunların netleşmesi gerek. Bir netleşme söz konusu değil. Bazı durumlar var bunlarla ilgili çözmesi gereken, gerekse bilinçaltı, gerekse kişisel gelişimleri veya biraz daha özgüvenini arttırması gerekiyor diyebiliriz. Atılımlarda bulunması lazım. Rahat konforun dışına çıkıp hayat tecrübesini edinmesi gerekiyor biraz daha. Tabii bunun Satürn'den etkilenmesi diğer noktalara geldiğimizde burada yani Satürn'ün disiplinliliği, sorumluluk sahibi olması, çalışkanlığı da diyebiliriz. Yine felsefik düşünceleri de itebilir kendisini, sorgulayıcı olmasından bahsettik ama diğer donelerini de desteklemesi gerekiyor iyi bir felsefeci olmak için. Baktığımızda el yapısı pek yatkın değil gibi buna. Süleyman halkaları yok, Merkür çizgilerimiz zayıf, parmaklar pek budaklı denemez ve el yapısı olarak da baktığımızda daha çok hava tipi el şekli dediğimiz bir yapıya sahip. Yani kare avuç içi Hafif uzunca parmaklar. Yani felsefik konular için çok uzak olmamalı ama yine de birçok konuda eksiklik olabilir tabii ki. Ama zamanla gelişebilecek konular tabii ki bunlar da. Daha sorgulayıcı, yani herkesin kendisine ait bir felsefesi tabii ki vardır ama başkalarına fayda sağlayacak felsefik tezler sunmak, fikirler sunmak o ayrı bir konu. Ama bu el şekline baktığımızda hava tipi ele göre zeki, analitik, iletişimci ama tabii ki bu doneleri de desteklemesi gereken iyi bir Merkür hattının olması gerek. Merkür hattına baktığımızda zincirli bozuk çizgilerden oluşuyor. Tabii ki bunlar da dediğimiz gibi oluşmamış ham bir el yapısı var. Zamana ihtiyacı var gibi görünüyor birçok konuda ama halihazırda tabii ki bozuk bir Merkür hattıyla bu yine sindirim mide hassasiyetlerinin olabileceği ve bu ikinci bir beyin olarak düşündüğümüz zaman zihni de etkileyeceği anlamına geliyor tabii ki bağırsak sağlığı. O yüzden buradaki durumlar da kısa olması, farklı yönlerden etkilenmesi, özellikle Satürn'e doğru yönelen akıl çizgisiyle burada uyarıcı durumlar ne olabilir? Satürn'le bağlantılı sağlık veya başka problemler olabilir. Bunlar baş bölgesini her zaman koruması gerektiği anlamına geliyor. Bu güneşten olabilir, kazalardan veya olumsuzluklardan her zaman koruması, ekstra önlemlerini alması gerekiyor bununla ilgili. Yani olacak diye değil ama bir uyarıcı kendisi için dikkat etmesi gerekiyor. Baş bölgesi korunması gerekiyor. Göz, işte yüz, kafa, yani bunlar korunması gereken bölgeler. Kendisi iç mimarlığı okumuş ama yapmıyor. Standart bir işte, standart bir maaşta çalıştığını belirtti. Yani bu gidişatta bakıldığında okuduğu meslekle alakalı işte girişimde bulunur mu? Büyük soru işareti tabii ki. Şimdi akıl çizgisinin belli bir süre böyle zincirli ilerlemesi ciddi anlamda uzun süre hayatın yani şu ana kadar yaşadığı kısmın büyük bir kısmını kapsıyor bu yani. 26 yaşında nereden bakılırsa 22-23'lere kadar etkili bir dönem hayatında gibi görünüyor. Ve bu dağınık düşüncelere sahip olmak, kararsızlıklar, huzursuzluklar, belki sağlık problemleriyle mücadele, ailevi problemler, yaşam standartlarından şikayetçi olma, memnuniyetsizlik, özgüven problemi, hayatı pek önemsememe, ciddiye almama gibi durumları da olmuş olabilir ki erken dönemde kader çizginin zayıflığından da bahsedebiliriz. Sonradan beliren çizgiler var. Onlara geleceğim, çok ince şunlar. Ama bu haliyle bakıldığında belki bir değersizlik hissi, dediğimiz gibi çevresel faktörlerin kendisini etkilemesi bu zihin yapısını etkiliyor ve nihai olarak bir sonuca varıyor akıl çizgilerinin yönlenmesiyle. Yani biri Satürn'den, biri pratik ve gerçekçi bir duruma evriliyor ve kısa kalması. Tabii ki sol eldeki akıl çizgisinin etkisi yine %30, %35 var. Burada akıl çizgimiz fena değil. Özellikle şu fotoğrafta daha iyi görünüyor. Baktığımızda uzunca bir akıl çizgisi düz, yine pratik yönde ilerleyen ama yine ay tepesinden etkilenen ve Merkür'den de etkilenen yazar çatalı dediğimiz güzel bir akıl çizgisi de var sol elde. Muhtemelen tabii ki bu eğitim hayatına müthiş bir katkısı olmuştur kendisine bunun. Meslek olarak da aslında yani iç mimarlık veya mimarlık gibi meslekler hem pratik aklın hem hayal gücünün gerektiği işlerdir ve buna bakıldığında uygun gibi görünüyor akıl çizgisi açısından. Ve sağ ele geldiğimizde tabii ki burada farklı yönler var. Sol elle pek bağlantılı değil. Dışarıdan verdiği mesaj çok daha farklı. Tam akılcı diyemeyiz. Fizik gücü fena değil gibi görünüyor ama Merkür çizgilerinin de iyi olması gerekiyor. İyi bir fizik gücünü destekleyen. Yani hiç olmasa Merkür çizgisi daha iyi. Biraz kırık parçalı Merkür çizgisi.
Sağlık olarak her zaman özen göstermesi gerektiği, her zaman temiz hava, bol oksijen, iyi beslenme, egzersizler hayatında olması gerekiyor. Spor yapması gerekiyor. Hem zihinsel gelişimlere katkı sağlaması gerekiyor beslenme tarzı veya yaşam tarzıyla, hem de fizik gücünü her zaman arttırması gerekiyor. Yani çok fazla gelişim gerekiyor ve öndeki yıllarda yani biraz ağırdan alıyor gibi her şeye bakıldığında el yapısına. Ama tabii zamanla daha da şekillenecektir bu durumu. Bir yandan da yani ne kadar kısa da olsa burada iki tane akıl çizgisinden bahsediyoruz. Elde iki akıl çizgisi var. Bu tabii ki yönlenmesiyle de bakıldığında biraz sıra dışı hareketleri, sıra dışı düşünce tarzı ve yapısı olabilir. Farklılıklar görünebilir. Bu kendisine bazen avantajlar da getirebilir. Farklı olmak. Böyle bir duruma işaret çift akıl çizgisi burada. Yani çift yönlü düşünce. Tabii ki karmaşık süreçler olmuştur geçmişte çok fazla düşünce yapısıyla, çok fazla kararsızlık, ikilem hayatında oluyor olabilir. Bir fikir çatışması, gerekse tarzıyla gerekse hedefleriyle ilgili bir netlik eksikliği olabilir. Bunu kader çizgilerinin inceliğiyle de görüyoruz netlik eksikliğini ve zincirli bir kalp çizgisiyle burada kolaylıkla başkalarından etkilenebileceğinden bahsedebiliriz. Yani kolaylıkla manipüle edilebileceğinden de bahsedebiliriz. Yani o yüzden çok dikkat etmesi gerekiyor. Çevresindeki kendisine gelen teklifler veya önerilere dikkat etmesi gerekiyor. Baktığımızda mesela şu bir evlilik çizgisi ve güçlü bir çizgi neredeyse kalp çizgisi gibi ve diğer kalp çizgisi de akıl çizgisinden daha baskın. Yani duygular mantıktan daha baskın gibi görülüyor. Ne kadar gerçekçi birisi olsa da akıl çizgisinin kısa olması ve bir hattının düz olmasıyla, yani pek ay tepesine düşmemesiyle tabii ki sol elde hafif etkilenmeler var ama genel anlamda burada da düz pratik bir akıl çizgisi var. Yine de ben elde duygu çizgilerinin daha baskın olduğundan bahsedebilirim. Sol elde de yine evlilik çizgisinin güçlü olması ve kalp çizgisi de fena değil. Ekstra burada da duygu çizgileri var. Yani bu açıdan bakıldığında başkalarının fikirlerine çok açık, çok esnek, uyumlu, kendi fikirlerinden kolay vazgeçen bir yapıda. O yüzden bu dikkat etmesi gereken konu ve yanlışlıklar, hatalar, finansal kayıplar, ikili ilişkilerdeki yani göreceği zararlar yine bunlarla ilgili olabilir. Mantık, gerçekçilikten uzaklaşmaması, duygusal sömürülere çok açık olmaktan kaçınması gerekiyor. Yani dikkat etmesi gerekiyor başkalarıyla ilgili olan iletişiminde. Yine akıl çizginin böyle olması, bu şekilde bulunması, yani atılgan bir yapıya da işaret edebilir zaman zaman ama ben biraz istikrarsız durumlardan bahsedebilirim. Özellikle erken dönemde. Zaman geçtikçe bu değişecektir. Kader çizginin başladığı noktalarda ele alacağım bunu ama şu haliyle biraz huzursuz bir zihin, sürekli fikir değişiklikleri, yeni kararlar alma, bir şeylerden vazgeçip yeni başlangıçlar yapma gibi durumlar olabilir. Zaman zaman çok hızlı kararlar alıyor olabilir. Bu kararlarda da yanılıyor olabilir dönem dönem. Yani çok içgüdülerine güvenen, bazen çok kurnazca hareket ettiğini düşünen ama bu kurnazlıklar başkaları tarafından da fark edilen bir yapıda olabilir.
Kısa akıl çizgisiyle yine burada. Yani daha akılcı, daha ayağı yere basan, duygularının çok ön planda olmadığı kararlar alırsa hayatına daha faydalı olacaktır. Meslek seçimlerinde veya özel hayatında bu önemli olabilir. Şimdi Merkür parmağımız elde zayıf değil, güçlü bir parmak var. Yani bu aslında biraz da dominant bir karaktere işaret edebilir. Bir tık da işaret parmağının uzun olduğunu belirtti. Ama dediğimiz gibi ciddi özgüven problemleri geçmişte yaşamış olabilir. Yönlenme olarak, başlangıç olarak Jüpiter parmağına çok yakın. Aslında hırslı, azimli birisi. Yeter ki elde etmek istediği bir şey olsun. Onun için çaba göstereceğini ben inanıyorum. Bu yükselmeyle beraber her zaman dışa dönük. Bakın öyle utangaç, çekingen birisi değil. Ne kadar güneş çizgilerimiz çok etkili olmasa da elde, yani pek göz önünde olmak istemese de medeni cesaretinin iyi olabileceği, aklından geçenleri kolaylıkla söyleyebileceği, ifade edebileceği anlamına geliyor. Meraklı, girişimci, yeni şeyleri keşfetmek isteyen, dışa dönük, sıcakkanlı, sempatik yönlerinden de bahsedebiliriz. Venüs tepesinin yüksek olmasıyla. İş gücü de iyidir diyebiliriz. Yaşam enerjisi, çalışkanlığı iyidir. Bu özelliklere bakıldığında Venüs etkili. Yani şu üçlemde baktığımızda, yani duygu, mantık ve fiziksel güce baktığımızda sanki en zayıf halka burada duygu çizgilerinin daha baskın olması, duygularla hareket etme, güdülerle hareket etme ile ilgili bağlantılı sıkıntılar olabilir. O yüzden daha akılcı davranmak, fizik gücü fena değil ama yine Merkür hattının zayıflıklarıyla mide sağlığı dediğimiz gibi ikinci bir beyin olarak düşünürsek mide sağlığına özen göstermesi gerekiyor. Bağırsak sağlığı ve fizik gücünü arttırması gerekiyor diyebiliriz. Tabii ki zihin egzersizleri, uyku saatleri, zihni korumak, yani baş bölgesini korumak gibi birçok önlemler alabilir bununla ilgili. Güçlü parmakla beraber tabii ki sorumluluk almayı seven, dominant, girişken, kolay pes etmeyen bir yapıya da işaret. Bu süreç şu an belki pek hissetmiyor olabilir ama öndeki süreçte kader çizgilerinin başladığı noktalar var. Mesela şunun başladığı nokta şurada, bu biraz akıl çizgisinin bir kısmını da oluşturuyor. İçine karışarak gelen bir kader çizgisi. Şu nokta yaklaşık, yani diyebileceğimiz önündeki yıllar 26, şu an 27 olabilir veya bu bulunduğu yıllar içerisinde bir süreç başlıyor. Ve bunun Rahu bölgesinden başlaması bazen kendi işini başlatmakla ilgili bir girişimi olabilir. Doğru bir karar olabilir. Genelde Rahu bölgesinden başlayan kader çizgileri o kişiler kendini kanıtlama derdindedir. Etrafındakiler gibi olmama, bazı dersler çıkartma ve kendi başına hareket etme ve kendi işini başlatma ile ilgili iyi bir motivasyona sahip olabilir önündeki yıllarda. Bunu zaman gösterecektir ve irade olarak, çalışkanlık olarak daha farklı bir sürece evrileceğinden bahsedebiliriz. Hayatı daha çok ciddiye alma. Zaten burada da bu zincirli durumların bittiği artık net burada. Hem akıl hem hayat çizgisinde daha net ilerlemeler söz konusu. Sol elde de bu böyle. Sol elde de sağlıklı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor iki çizgi. Ve burada da baktığımızda yine diğer kader çizgisinin de benzer yaşlarda sol elde de belirdiğinden bahsedebiliriz. Bu açıdan bu öndeki süreç önemli bir şey başlatma, yeni kararlar alma, yeni sayfa açma açısından önemli süreçler olabilir. Mesleğine başlayabilir mezuniyetiyle alakalı bu süreçte bunu değerlendirebilir veya daha farklı şeyler Kendi işini kurmak da olabilir bunlar. Bunları iyi değerlendirmeli bence bu süreçte. Tabii ki iletişim konularına çok özen göstermesi gerekiyor. Kırık parçalı Merkür çizgilerle daha net, daha anlaşılır olma, yani aquamarin bileklik edinebilir. Yani boğaz çakrası üzerine çalışabilir. Orayla ilgili bir blokaj olabilir. Bunlar geliştirilmeye açık iletişim konuları. İkinci bir dil öğrenmek her türlü kendisine fayda sağlayacaktır. Konularda da bir bakmasında fayda var. Ve öndeki süreçte belirsizlikten kaçınması gerekiyor. Artık net vizyonlara sahip olması, ne istediğini bilmesinde fayda var. Yani o sürece girecek zaten. Bazı kararlar alacaktır. Kader çizgisinin başlamasıyla tabii ki ince bir çizgi olmasıyla bağlantılı olarak her zaman bu belirsizlikler olabilir. Yani bu tür durumlardan kaçınıp daha net, daha ne istediğini bilen bir tarz belirtirse kendisi için bu daha faydalı olur kendisi ve çevresi için. Yani aşırı esnek, aşırı uyumluluk da kendisine fayda sağlamaz. Buna da özen göstermesi gerek. Şimdi burada güneş çizginin çoğunlukla burada sanki şeyden başlıyor. Kalp çizgisinden başlıyor gibi görünüyor. Bu aileden gelebilecek şans, miras, yani bunları iyi değerlendirebilir. Para konuları olabilir oradan gelebilecek ve çevresindeki kişilerin kendisine vereceği sevgi, saygı, ilham kaynağı olabilir. İyi bir motivasyona sebebi olabilir. Çünkü gerçekten motivasyona ihtiyacı olan birisi. Özellikle başarısızlıklarda buna çok fazla ihtiyaç duyabilir. Ama genel anlamda çok böyle baskın, etkili bir güneş çizgisinden bahsedemeyiz. Oluşmakta olan çizgiler gibi duruyor genellikle. Şimdi elde baktığımızda çok güçlü bir evlilik çizgisi var. Şu şekilde baktığımızda yönü biraz Satürn parmağı gibi diyebiliriz. Yani Satürn'e doğru yönleniyor. Güneş olsaydı biraz daha yukarıya olurdu. Sol elde de aşağı doğru düştüğünü görüyoruz. Hatta Merkür hattına bağlanıyor. Şu şekilde. Direkt Merkür'e karışan, Merkür çizgine karışan bir evlilik çizgisi. Yine çok güçlü. Yön tabii ki aşağıya doğru ama sağ eldekinin durumu çok daha iyi. Biraz daha düz. Ve yani ikinci bir kalp çizgisi gibi görev yapıyor aslında bu. Yani duygu çizgisi zaten evlilik çizgileri de diğer bir anlamıyla bir kalp çizgisidir. Kalp çizgisi de zaten kişinin evlilik hayatına yaklaşımı, duygusal konulara yaklaşımını gösteren bir çizgidir. Daha büyük, daha belirgin bir çizgidir. Kalbin çalışma şeklinde gösteren bir çizgidir. Kalp sağlığı tabii ki özen gösterilmesi gereken konu herkes için. Özellikle zincirli bir durumda saçaklanmaların olması, işte çok fazla beklentiye girmesi, sevgisini çok fazla vermesi, aynı karşılığı bulamayıp hayal kırıklıklarına kolaylıkla uğraması anlamına da geliyor tabii ki. Ve çok yönlü olma, duygusal konularda farklı olma konusunda da artı yönler var. Bir ilişkisinin yeni bittiğini belirtti. Ama duygusal konularda ben iyi olabileceği, kendisini ifadede yani farklı yönlerinden bahsedebiliriz bu çizgilere bakıldığında. Ama iki çizgi olması tabii ki iki kalp çizgisi olması aşk hayatında da bazı kararsızlıklar yaratıyor olabilir. Tıpkı akıl çizginin iki olması gibi, iki çizgi olması gibi.
Her zaman bir netlik, ne istediğini bilmesi ve karşı tarafa da bunu iletmesinde fayda var. Karmaşıklıkların azalması için. O yüzden daha sade, tamam kendine has farklı özellikler, farklı iletişim tarzı, farklı bir romantizme sahip olabilir. Ama her zaman net olmakta fayda var. Sevgi kapasitesi olarak yüksek bir kapasiteye işaret edebilir. Sevgi, saygı kendisi için önemli. Hem güneş çizgilerinin oradan gelmesi, böyle güçlü sevgi çizgilerinin elinde olması. Yani evlilik konusunda, duygusal konularda bir şanssızlık olacağını düşünmüyorum. Yani güçlü burada bir evlilik çizgimiz var. Aile zincirimiz de iyi görünüyor. Yani bu çizgilere bakıldığında tabii evlilik yaşı kesinlikle erken değil. Bu zincirli konular burada bakıldığında yani 23-25 yaş öncesi evlilik pek mantıklı olmaz. Zaten buraya baktığımızda da çizginin geç dönemde belirdiğini görüyoruz, net çizginin ve buradaki çizgiler de iyi görünüyor. Yani çok erken dönemler çok uygun süreçler olmayabilir evlilik için. Biraz daha zamana ihtiyaç var. Özellikle iş hayatında bir netlik, bir standardı yakalaması gerekiyor. İstediği işe başlaması gerekiyor en azından. Daha memnun olabileceği, motivasyonu daha iyi olabileceği, severek yapacağı bir iş tabii ki daha çok. Bir de burada şimdi Satürn'e doğru yönelmesi evlilik çizgisinin uzun süreli ilişkiler her zaman tercihidir. Kolaylıkla ayrılmak istemeyeceği, ciddi, kalıcı, saygılı ve partnerine son derece bağlı olma eğilimlerini gösteren birisi. Dediğimiz gibi sevgi, duygu konuları, evlilik hayatı kendisi için önemli, ciddiye aldığı konular. Ve ilişkilerinde her zaman önemli sorumluluklar almak zorunda kalabilir. Bazen hayatı için tercih ettiği kişiyi herkese kanıtlamak için onun çok fazla desteklemesi gerekebilir. Yani başkalarının tercih etmediği bir kişiyle evlilik, ailesinin istemediği bir kişiyle evlilik olma ihtimali olabilir ve bu süreçlerde de her zaman o bağlılığı koruyup o kişiyi desteklemesi gerekiyor. Yani her zaman olacak dediği böyle bir etki de olabilir. Ve o kişiyi her zaman desteklemesi ve koruması gerekebilir böyle durumlardan. Yani ilişkide bilgelik, olgunluk, bunlar önemli konular. Merkür evlilik çizgisine de teması burada. Zaten her zaman bahsettiğimiz gibi çok seçici olmak evlilik konusunda maddi, manevi her konuda zeki olması gereken, iyi terfide, iyi eğitimli birisi olması gerektiği konusunda bir tercihi, bir isteği olabilir. Sol ele bakıldığında bu böyle. Sağ ele bakıldığında da yine güçlü çizgiler var. Dediğimiz gibi Satürn'den etkilenmeden bahsedebiliriz yine bu benzer konular. Yani şimdi ele baktığımızda elde çok fazla karmaşık çizgi yok. Tamam, yorumlanması zor bazı konular var ama sade bir el, çok fazla olayın olmadığı standart bir yaşantıda ilerlediğinden bahsedebiliriz. Zamanla tabii ki bu değişebilir. Sol elle sağ el arasındaki farklılıklar en çok akıl çizgisi üzerinde gördük. Yani dışarıya verdiği mesaj farklı, kendisinin iç dünyası biraz daha farklı gibi görünüyor. Bu orantıya bakıldığında yani sağ el biraz daha dışarıya verdiğiniz mesaj, sol elde kendinizi nasıl düşündünüz, nasıl bildiniz? Yani kendisine sorarsanız iyi bir hayal gücü, iyi bir matematik aklı veya pratiklik, iyi bir iletişim tarzı, Ticari aklına sahip olduğunu düşünebilir. Yani yazar çatalı dediğimiz hem satış pazarlama hem kurgulama, yani iki yönlü olabileceğinden bahsedebiliriz zihin dünyası. Yani eğer iş hayatı konusunda bakılacak olursa iyi bir matematik akıl, iyi bir hayal gücü, bunlar ikisine de sahip olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu etkilenmeler var ama dışarıya verdiği mesaj sadece biraz daha pratiklik, çok çabuk kararlarından vazgeçen bir yapı, derin düşüncelerde olan ve bu biraz dışarıdan da net olmayan bir yapıya işaret edebilir. Daha net, daha anlaşılır olmakta fayda var dışarıya verdiği mesajda. Mesela para tasarruflarıyla ilgili de sıkıntılar olabilir. Şurada hafif bir üçgen oluşumu var ama çok ince, yani mantık dışı kararlardan uzak durması gerekiyor. Her zaman dikkat etmesi gereken konu. Tamam, burada akıl çizgisine karışıp gelen bir kader çizgisi var. Yani dijital konular, yazılımdır. Bunlar da iyi olma, yaratıcı kabiliyetlere işaret edebilir ama zayıf görünüyor bunlarda. O yüzden para tasarrufları önem vermesi gereken konular, gelecek yatırımları, ABCD planları, kötüye göre kendisini hazırlama, yani anı yaşamak gibi bir eğilimi olabilir şu an. Bu şu an için iyi görünebilir ama gelecek önemli tabii ki. Gelecek yatırımlarına biraz özen göstermesi gerek. O yüzden mesela pirit ve sitrin taşları da edinebilir aquamarinle beraber. Bereket ve parayla ilgili taşlar. Bunlar da gereksinim içerisinde gibi görünüyor. Şöyle bir Venüs halkası var burada. Yine çok kırılgan bir yapıda, alıngan bir yapıda, deşarj olamama ve rahat olamama problemleri olabilir. Bu zihinsel olarak olabilir veya duygusal olarak. Yani yapılması gerekenler meditatif şeyler, küçük şeyleri kafaya takmaktan uzak durması veya takıntılı bazı durumlar varsa bunlara da dikkat etmesi gerekiyor. Ve üretken, çalışkan bir yapıya da işaret edebilir tabii ki Venüs halkası ama dediğimiz gibi depresif konulardan, motivasyon düşürücü şeylerden arınması gerekiyor. Gerekse çevresinde böyle insanlar varsa onlardan uzak durmak veya düşünceler varsa o düşüncelerden arınmak gerekiyor. Boğaz çakrası iletişimle ilgili çok çaba göstermesi gerekiyor. Bunu düzeltmesi gerek. İletişim konusu önemli kendisi için. Tabii ki bu iletişimle bağlantılı olarak hem kan sayımını gösteren bir çizgi, karaciğer çizgisi Merkür hattı, hem de bağırsak mide sağlığını gösteriyor. Ayrıca iletişim tarzını gösteriyor, zihnin çalışma şeklini. Burayla ilgili düzeltmeler yaparsa her şey daha da düzelecektir. Yani kendisine dikkat etmesi, bakması gereken birisi, kişisel gelişimine önem vermesi gereken bir yapıda bunları dikkate alacaktır. İlk bence hedef bu olmalı. İyi bir yaşam tarzı, kendine bakma, güçlendirme, mantıklı kararlar alma ve kişisel gelişimler. En önemlisi bunlardan iletişim tarzı veya iletişimle ilgili ikinci bir dili öğrenme gibi boğaz çakrasına özen gösterme, bununla ilgili çalışmalar, daha net anlaşılır olma, dışarıdan verdiği mesaj iletişim tarzında daha net, daha anlaşılır olma, söylediklerinin yerine getirilmesi için daha kolay olacaktır yani bunlar. Bağlılık duygusu iyi, yaşama isteğini iyi görebiliriz. Mesela hayat çizgisinin netliğiyle burada. Yani eldeki en net çizgi hayat çizgisi ve geniş açıdan almış. Bu çok iyi. Bu şans para açısından sadece elde kader çizgisi bile olmasa bazen geniş açıdan bir hayat çizgisi, geniş açılı ilerleyen bir hayat çizgisi Yaşam kalitesinin iyi olabileceğini bize söyleyebilir. Yine bilek çizginin burada 1, 2, 3 çizgi olması kaza ve olumsuzluklardan bir koruma gibi görünse de ben yine de uyarıları yaptım. Baş bölgesini her zaman koruması gerekiyor. Yine yaşam standartları açısından yani bir standardı var. Daha iyi olabilir. Zorlaması gerekiyor. Birçok konuda kendisini zorlaması gereken birisi. Biraz daha çabuk olgunlaşmaya geçmesi gerekiyor. Hayatın tüm konularıyla ilgili olgunlaşma süreçlerini hızlandırması gerekiyor. Mesela yav işaretimiz burada iyi görünüyor sol elde. Sağ elde de yine bir yav işareti var. Fena değil diyebiliriz. Zihinsel olarak bazı tabii durumlar var. Düşüncesel olarak kalıcı etkiler bırakan, depresif konularla bağlantılı zihne hasar veren. Bunlar birçok kişide var ama tabii ki bunları çoğaltmamak gerekiyor. O yüzden zihin sağlığı önemli. İbadet olabilir, meditatif konular olabilir, yoga olabilir. Yani zihne özen gösterilmesi gerekiyor. Gerekse zihin egzersizleri, zihni farklı yönlerini kullanma ve çalıştırma. Bunlar gerçekten özen göstermesi, yapması gereken şeyler. Şöyle bir iç marş çizgisi var. Yani hayatın önemli bir döneminde çevresinde kendisini koruyan, destekleyen aile bireyleri olabilir. Bundan faydasını görecektir. Muhtemelen yakın aile bireyleri, kendisinden büyük olan kişiler. Sonrasına bakıldığında tabii ki bunlar doğal olarak azalma var. Bunlar birçok kişide böyle. O yüzden şu süreçleri iyi değerlendirmesi gerekiyor. Aile büyükleri, herkes hayattayken onların desteğini almak ve motivasyonunu sağlamak, onlardan fayda görmek iyi bir seçim olacaktır. Şöyle çizgilerin olması yine ayrılan dallarla, yani yer değişiklikleri olma ihtimali olabilir ama baktığımızda elde çok fazla öyle göçle ilgili, yer değişiklikleriyle ilgili bir işaret yok. Olabilir, fırsatlar gelirse değerlendirilebilir ama bulunduğu ortamdan da fayda görme anlamında bir sıkıntısı olmaz. Büyük yaşamsal değişikliklere motivasyon ve uyum sağlamada sıkıntı olabilir. O yüzden daha emin olacağı şekilde kendini daha rahat hissettiği yerlerde yaşamak daha mantıklı olabilir. Yani kendi ülkesinde, bulunduğu, bildiği çevrede olmak işini kolaylaştırır. Çünkü diğer konular çok fazla efor gerektiriyor. Birçok etki gerektiriyor. Yani başka bir ülkede adaptasyon, yeni bir başlangıç için bu konularda biraz eksiklikler var. O yüzden daha sağlamcı ilerlemekte fayda var. Baş parmağa baktığımızda güçlü bir parmak. Yani bağımsızlık kendisi için önemli, kararlı, kolay da pes edeceğini düşünmüyorum. Bu her geçen dönem artacak bu mücadelesi. Güçlü Merkür, işaret parmağının uzun olması, baş parmağın güçlü olması ve kader çizginin her geçen gün belirmesi daha da ve hayat çizgisinin daha da iyi hale gelmesi, akıl çizgisindeki düzelmeler. Yani her geçen dönem daha iyi bir kalitede olacak yaşantısı diyebiliriz. Geçmişte büyük sıkıntılar, bazı üzüntüler, zorluklar atlatılmış. Şimdi parmak izlerine baktığımızda burada güneş parmağında bir su döngüsü, yine Merkür parmağında da öyle su elementi.
Satürn'de topraktan bahsedebiliriz. Toprak elementi etkili gibi görünüyor ve işarette de net bir şekilde toprak var. Bu aslında yine özgüvenlerini sağlaması için bir katkı diyebiliriz. Toprak elementinin olması özellikle işaret parmağında. Yani korkusuz olma eğilimleri olabilir tabii ki. Zaten hayat çizgisinin geniş açıdan alması bu biraz bunun ipucunu veriyor ama burada eksik olan kısım çok beraber başlaması iki çizginin. Sol elde de bu beraber başlama söz konusu. Evet, burada da aynı şekilde geç ayrılıyor. Ama her konuda kendinden emin olma eğilimi, toprak elementiyle işaret parmağında da bulunması bunun yaptığı, attığı adımlardan emin olma, özgüvenle hareket etme durumlar olabilir. Dışarıya bu mesajı veriyor olabilir en azından. İnandığı, bildiği şeylerden kolaylıkla da vazgeçmeme durumu olabilir ama baktığımızda ince kader çizgisi, zincirli kalp çizgisi kolaylıkla da bazı konulardan vazgeçeceği, başkalarıyla olan iletişimde bunlar etkilenebileceği, onların fikirlerine uyma, kendi fikirlerinden vazgeçme durumları dönem dönem olabilir. Yani artılarıyla eksileriyle dikkat etmesi gereken konular yine de bunlar. Ne kadar parmak izi böyle olsa da çizgiler başka şey söyleyebiliyor. Ve gerginlik durumları olabilir tabii ki toprak elementiyle. Sert bir mizaç dönem dönem olabilir. Ani kararlar, fevri durumlar olabilir akıl çizgisinin de etkisiyle beraber. Bunlara dikkat etmesi lazım. Toprak elementinin burada olmasıyla bazı diğer özelliklerle beraber bazı tembellik eğilimleri, çalışmak istememe, mesela mezuniyetiyle bağlantılı işi yapmama, biraz zorlaması gerektiğinden dolayı biraz pes etme durumları söz konusu olmuş olabilir ama zaman geçtikçe bunlar değişecek. Daha ortaya irade koyacağı süreçler önünde başlayacak diyebiliriz. Bu yönde pozitif olmakta fayda var. İyi hayal gücünden zaten bahsettik. Su elementinin burada olması, hem burada kader çizgisinin, akıl çizgisinin bir çatalın içinde olması, karışıp gelmesi. Sol elde de zaten daha net bir çatallı akıl çizgisinden bahsettik. Daha uzun ve daha aşağıya doğru düşen bir çizgi ve diğer yöne ilerleyen bir çizgi. Onun dışına baktığımızda buradaki göz işaretleri güvenilir, sır saklayan bir yapıda oldu ve farklı alanlarda, farklı koşullarda gelebilecek şanslar hayatın tüm alanlarıyla ilgili olabilir. Şöyle bir miras çizgisi diyebiliriz. Zenginlik çizgisinden bahsedebiliriz. Sağ ele pek geçmemiş ama sol elde yine aileyle ilgili bu durumlar olabilir. Para konuları. Bazen şöyle bir çizgi olması, evlilik çizgisinde aile zincirine doğru düşmesi, ikili ilişkilerde eğer güven sorunu varsa o ilişkiyi hemen bitirmekte fayda var. Eğer güven sorunu varsa hem kendi adına hem karşı taraf adına böyle bir uyarıcı çizgi. Sol elde de bilek çizgilerimiz fena değil, iyi görünüyor. Merkür hattı burada mesela biraz daha iyi görüyorsunuz. Bunun tabii ki faydalarını görüyordur şu an ama sağ ele de geçmesi gerek. Biraz daha çaba gerekiyor Merkür konusunda. Mesela burada da benzer çizgiler var. Böyle akıl çizgisinin yukarıya doğru yönlenmesi gibi, ikinci bir dal gibi. Sağ elde bu daha belirgin. Biraz izler burada görünüyor. Şöyle samanyolu çizgileri var. Bu da iyi bir hayal gücü, fantezi dünyasına sahip olma anlamında. İç dünyasında tabii ki bunlar. Sağ elde bu çizgileri pek göremedik. Yani sürekli fikir üreten, bazı kendine has fikirlerin olması, bunlar icatlar gibi düşünülebilir. Sağ elde pek göremedim o çizgileri ama yine de faydasını gördüğü çizgilerdir. Kötü alışkanlıklardan da uzak durması gerektiği anlamında bir uyarıcı tabii ki. Samanyolu çizgisiyle ve Venüs çizgisiyle beraber.
Dikkat etmesi gerekiyor. Yani başladığında bırakmakta zorlanabilir. Evet, şu fotoğrafta Merkür'deki bu sızıntılı durum burada da görülüyor. Yani düzelebilir bu çizgiler. Fena değil. En azından tepe üzerinde pek ızgaralı bir durum yok. Dikey çizgiler. Düzelme eğiliminde olan çizgiler diyebiliriz. Güneş çizgisi de öyle. Yani bazı çizgiler burada oluşma aşamasında diyebiliriz. Ve şu çizginin böyle dönmesi ne kadar yurt dışı ile ilgili veya bulunduğu şehri değiştirmekle ilgili kararları alsa da gelecekte yine dönmek isteyecektir. Ya kendi ülkesine veya memlekete dönme isteği olacaktır. Dediğim gibi başka yerlerde motivasyonunu sağlamakta zorlanabilir. Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz yaptırmak istiyorsanız videonun açıklama kısmından detayları görebilir, benimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Teşekkürler.